LGS sınavı yaklaşıyor hayırlısıyla. İnşallah bu kitaplarla da test çözerek daha başarılı olursun inşallah. Başarılar diliyoruz şimdiden.
Hem deneme sınavı var hem şey var.
Hem deneme hem de test kitabı.
Test kitabı.
Başarılar diliyoruz. Allah zihin açıklığı versin. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Nasılsınız?
Hocam.
Şimdi sınav yaklaştı hayırlısıyla. İnşallah sınavda daha iyi bir başarı elde etmek için Vefa Sosyal Destek Grubu olarak Sayın Kaymakamımız size test kitabı ve deneme sınavı gönderdi. İnşallah başarınıza başarı katar diyoruz. Başarılar diliyoruz. Allah zihin açıklığı versin.
Şeydir, bu pandemi sürecinde ilçe kaymakamımız Gülhan Ozan SARI Bey size sınav için hediye verdi kitaplar bunlar. Hem deneme kitap hem de soru kitapçıkları. İnşallah bunu çözersiniz. İyi bir okulda kazanırsınız.
Teşekkür ederim Kaymakam Bey'e. Zor bir dönemden geçiyorduk zaten.
Tam bilmiyorum evden dolayı.
Bunlar iyi oldu vermesi.
Aradım efendim.
Çok teşekkür ederim.
Bak bu sıkıntılı süreçte zaten evden fazla çıkamıyorsunuz. Bu süreç içinde size destek olabilmesi için Eleşkirt Kaymakamı Gülhane Ozan Sarı'nın bunlar size hediyesi. Bir deneme seti ve tekrar kitabı. Bu sınava kadar da bunları en iyi şekilde değerlendirip yani güzel bir şekilde çalışırsınız.
Tamam hocam. Evet.
Tamam.
Tamam.
Var mı bizden bir isteğin?
Yok hocam.
Tamam.
Başarılar diliyoruz. Allah zihin açıklığı versin.
Başarılar diliyoruz. Tamam, dikkat edin kendinize.
Sağ olun. Eleşkirt Kaymakamlığı'na gönderdiği tüm hediyeler için çok teşekkür ederim.
LGS sınavımız yaklaştı. Sınavda da daha iyi hazırlanabilmek için İlçe Kaymakamımız Sayın Gülhan Ozan Sarı sizlere kitap hediye etti. Hem test kitabı hem de deneme sınavı. İnşallah başarınıza başarı katar diyoruz. Başarılar diliyoruz. Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Başarılar.
Hocam niye birer çay içseydin?
Biz çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Allah razı olsun. Allah'a ısmarladık.
Başarılar kızım şimdiden.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam, iyi çalış. Sıkıntılı dönemde fazla dışarı çıkamıyorsunuz zaten. Bunun için de size Eleşkirt Kaymakamımız Sayın Gülhane Ozan Sarı'nın hediyeleri var. Bu deneme sınavı tekrar kitabı. Bu sınava son az bir zaman kaldı. En azından bu zamanda bunlarla güzel bir tekrar yapmış olursun kendine.
Teşekkürler hocam.
Tamam mı kızım?
Evet.
Var mı bizden bir isteğin?
Yok hocam.
Başarılar diliyoruz. Allah zihin açıklığı versin.
Başarılar diliyoruz.
Yani sınav var zaten çok zor oluyor. Ama gerçekten çok zor <laughs> oluyor. İnsan çalışması gerekiyor ama yani bana göre biraz zor olacak gibi geliyor bana. Teşekkürler, çok teşekkürler bütün yaptıkları için. Çok teşekkürler.
Bu çalışma sürecinde çalışmanıza destek olması amacıyla İlçe Kaymakamımız Sayın Gülhane Ozan Sarı size hem tekrar kitabı hem de deneme seti gönderdi. İnşallah sınavda daha başarılı olursunuz diyoruz. Başarılar diyoruz. Kaymakam Bey'in de selamı vardı. Başarılar diliyoruz. Allah'a ısmarladık. Allah zihin açıklığı versin inşallah. Görüşmek
Kaymakamımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu teste ihtiyacım vardı gerçekten. Çalışacak bir şey de kalmamıştı. Ona çok teşekkür ediyorum.
Evden çıkamıyoruz.
Bilge bize hediye kitap gönderdi. Hem test kitabı hem de soru tekrarı var. İnşallah sınava kadar hepsini çözersiniz. Başarılı olursunuz. Çok güzel okullar kazanırsınız. Başarılar diliyorum.
Sayın Kaymakam Bey'in sana sınav sürecinde destek olması için gönderdiği bir hediyedir. Bu pandemi döneminde stres yapmıyoruz. Her şey yolunda. Zaten LGS sınavına kendi okulunda giriyorsun. Kaymakam Bey'imiz de bu süreçte sana destek olması için bir hediye gönderdi. Da takdim edeyim.
Kaymakam Bey'in bu güzel hediyesi için teşekkür ederim.